Gel.
Bu kadar yeto.
Ben kaşıkla koyuyorum hocam. Tamam.
Hocam. Sen istediğin için geliyor.
Evet. Görüşürüz hocam. Herkese merhaba. Ben geldim.
Aylarca çekmek istediğimiz videoyu bugün çekiyoruz.
Evet, kek yapacağım ben.
Beyaz çikolatalı kek yapacağız. Tüm süreci sizlerle çekmek istedik. Kendisi aşçılık bölümü okuyor da yiyecek içecek bölümünde lise 1'de.
Ah, duygulandım şimdi, ağlayacağım.
Ağlayalım. 2025'e çekeceğiz. Yeah!
Hadi yapayım mı o zaman kekini?
Ha, ama ben ona da yaptıracağım. Ben yapmasını bilmiyorum bu arada.
Tamam, anlatacağım ben sana.
Tamam.
3 tane yumurtayla mı yapayım, 4 tane mi? Sen söyle.
3.
3. Hadi. Şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane derin kap alıyorsunuz.
Bu kabı alalım haydi. Bu arada kafamdaki şapkayı aldıktan hemen sonra video çekmiştim size, onu izletin.
Sonra hemen
Böyle bir Noel Baba şapkası aldım. Böyle takayım size de gösterelim. Ve bu şekilde çok güzel olmadı mı? Ben çok güzel, kulaklarımı da kapatayım. Bundan sonra hayatıma böyle devam ediyorum.
Evet, gayet güzel. Pomponu da çekeyim.
Sonra hemen 3 tane yumurtayı hop çat diye kırıyorsunuz. Ondan sonra bekleyin.
Allah. Ey.
Aşçı olmak bunları gerekiyor.
Çiğ yumurta da hiç sevmem ha.
Evet, bunları kırıyorsunuz. Sonra bir dakika. Bunu da şu ıslak mendil açar mısın?
Açayım da bu nasıl açılıyor yani?
Evet. Şimdi bir dakika.
Açtım be. Helal bana be Yusufi.
Helal lan sana Yusufi. Evet. Şimdi elimi sileyim.
Ver bir tane sileyim, lazım olur.
Sonra 2 kaşık, 2 yemek kaşığı şeker. Hatta 2,5 olsun. Tatlı olsun, acı olmasın.
Acı kek ne ya? Şekersiz kek olur da acı kek ne ya?
İki buçuk şeker. İki Sana yaptırayım.
Bana da bir şey yaptır diyorum ama.
Tabii ben bunu karıştırayım, sonra sen karıştır.
Sadece karıştıracağım mı ben?
Hayır, yaptıracağım.
Sütü falan ben ekleyeceğim.
Tamam. Tamam, sakin ol, burada abla aşçı.
Abla.
Ondan sonra...
Irmak bana şey diyor, konuşuyoruz bir şey diyor. Ablanın sözünü dinle.
Evet, dinlemiyor beni.
Kendisi sadece benden 90 gün büyük.
Sonra bunu çırpıyorsunuz <laughs> şimdi. Tuhaf hissettim. Şekerle yumurtayı çırpıyorsunuz.
Ver biraz ver.
Al al çırp.
Ver şunu bana. Böyle mi yapacağım?
Hayır, ha, aynen çırp öyle çırp. Çırp evladım, çırp çırp.
Karıştırmak işte beni.
Oturayım bari.
Ay, çok zahmet ettin, teşekkür ederim.
Biraz daha ha. Çırp onu.
Yeter, sıkıldım ben.
Of, iyi ki aşçılık okuyorum. Sonra bunu iyicene köpürene kadar. Oh.
Bu kek serüvenlerini hep Irmak'ta yaşıyorum.
En son ben sana kek yaptığımda ne olmuş?
Sürekli kek yapıyorsun.
Şey, neredeydik? Bir şey olmuştu.
Sizde yapmıştık galiba.
İyice çırpıyorsun.
Yeter ya.
Yeter diyorsun, köpürmesi gerek. Sonra kalıyor. Evet arkadaşlar, çırpma görevini elimden aldı. Kendisi çırpıyor. Devam ediyoruz.
Ne bitmez bir şeymiş bu arkadaş.
Açın.
Bunu şimdi şöyle açayım.
Hı.
Sen bana durmam gereken yerde dur de. Kabın içine boşaltayım mı böyle direkt?
Tamam, boşalt. Tamam, yavaş. Tamam.
<laughs> Elimden kaçtı.
Siz şey mi yapıyorsun burada? Tamam. Şimdi bunu iyicene karıştırıyoruz biraz daha. Hani ki karışsın.
Ne kadar bu kadar farklı farklı malzemelerden kek çıkıyor ortaya.
Harbiden ha.
Biraz önce Irmak'la bunu konuştuk.
Evet şimdi bir dakika. Tamam. Şimdi bunu çok fazla şey yapmaya gerek yok zaten.
Bu kadar yeter.
Evet, şimdi bir tane şekerli vanilya. Tut muzu, aç bunu.
Ver vanilya ben dökeyim.
Sen onu dök. Bir tane kabartma tozu, ben de bunu buradan dökeyim.
Hadi birlikte.
Dur.
Sağlığımıza.
Bekle, döküyorum ben de. Heh.
Benimki bitti mi?
Evet, yok bitti.
Yeter bu kadar yeter.
Tamam. Bir tane yetiyor bunlardan. Sonra biraz daha karıştırıyoruz. Burada işlem karıştırmak. Ömrümüzü karıştırıyoruz ama neyse ki. <laughs> Dur şimdi. Bunlar iyicene eriyecek içinde.
Peki hakkında ne düşünüyorsun? Ekim'den beri seninle video çekmeye çalışıyorum ve ocağa nasip oldu.
Ama şimdi ne düşünüyorum hemen söyleyeyim. Ben çok geç çıkıyorum.
Okullar.
Lanet olası okul beni 7.30'da evime gönderiyor. Olmuyor da neyse. Şimdi bunu biz bir eritip geliyoruz. Evet, bir çay bardağı zeytinyağımıza dök bunu. Ben karıştırayım.
Dökeyim. Her şeyi de bana yaptırıyor.
Dök dök. Dök, korkma.
Ama böyle gezdirerek döküyorum ya. İşi bilmiyorsun.
Heh, tamam. Sen aşçılık oku benim yerime.
Herkes kendi kararı orası öyle.
Şimdi bunu böyle yapıyoruz. Aa, biraz karıştır.
Hiç sevmiyorum şu karıştırma işini.
Karıştır ondan sonra.
Şipşak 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 şipşak.
Şey koyacağız değil mi? Çikolata koyacağız.
Çikolata koyacağız da ben diyorum ki keki pişirirken biz sosunu onun ayrı hazırlayıp kekin üstüne dökelim.
Öyle mi yapalım?
Evet, şimdi eritmekle uğraşmayalım şimdi onu, ben çok üşeniyorum.
Tamam o zaman ver şimdi. Bunu böyle, bu da bitti. Şimdi tamam ya.
Kanal benim ya, her şeye ben karar veririm.
Şimdi un koyuyoruz.
Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Bir yemek kaşığı un. Sonra iki. Burada un istediğiniz kadar koyun ki katı olsun.
Bence biraz unu fazla koy.
İşte maksat katı olmasın.
Kaşık koymaz bence, bardak koy.
Ben kaşıkla koyuyorum hocam. Tamam.
<laughs> Hocam.
<laughs> Hocam gel bu tarafa biraz daha.
Bu kızın lafları beni benden alıyor.
Şimdi dur yavaş, bak dağılıyor bu burada çünkü.
Malzemeler katılaşıyor gittikçe arkadaşlar.
Zaten maksat o. Ah, ah.
Ben ne bileyim kek yapmasını, ben yemeği biliyorum. Irmak'a diyorum kek yap bana getir.
İşte.
Biz hep öyle uyguluyoruz.
Böyle bir kardeşi var. Ne yapacağız? Duygularım darmadağın.
Duygularım darmadağın.
Evet bak katılaşıyor. Evet şimdi bu iyicene kıvamını aldı oldu. Şimdi muzoyu tattıracağım.
Ey.
Ne ıy. Aç ağzını. Lan koyma ye. İnsan kardeşini yaptığına böyle yapar. Nasıl olmuş?
Ha, bu güzel abi. Ama un tadı geliyor. Tabii o normal.
Ama normal. Biraz daha süt ekleyeyim mi burada?
Bizde işler evet.
Biraz daha süt.
Ben yapacağım.
Tamam.
Bir de az dedi yani, dur dedi bana arkadaşlar, duydunuz.
Al al dök hadi. Al.
Hayır, ben sütü dökerken fazla döktüğümü söyledi.
Ama tamam.
İddiaların yanlış.
Şimdi ama öyle yaptı.
Elimden kaçıyor söylemişler. Sütün kapağını ver, ben dökerim.
Tamam. Dur al bunu.
Bizde işler.
Bak görüyor musunuz işe bak şimdi bak.
Ben kek yapmayı biliyorum da işime gelmiyor.
Dur bir dakika. Un tadı geliyorsun diye attırdım bunu sana. Ama sağ olasın.
Şu karıştırma işlemi yok mu kek işinde? O kadar sinir bozucu ki.
Hı. Bunu şimdi biraz daha un koyacağız. Katılaşsın.
Annem dedi ki mikseri vereyim mi dedi. Blender'ı istemedi. Yani bilmiyoruz.
Hayır o şey dedi ama çikolata içinde dedi.
Ne? Hayır, bunun içinde karıştırabilirdin onun içinde.
Çikolata içinde dedi.
Tamam, bunun içinde karıştırabilirdin ama kek. Ama videonun amacı kalmaz o zaman, orada karıştır bitsin.
Biz çok tartışıyoruz ama birbirimizden başka kimseyle yapamıyoruz.
Ben buna kaç gündür gelmiyorum yanına, bir haftadır.
Yok lan, o kadar olmadı, o kadar olmadı.
Arıyor beni, Oldu oldu.
Ben mi arıyorum? Her 7.30'da, 7.30'da telefon çalıyor. Neden acaba?
Meşgulsem anlayın ki Muzo'yla konuşuyorum.
Numaranı mı verdin arkadaş?
Yo, belki.
Ben vereyim mi? 0500.
Daha.
Ben şu an yeni numaranı tam ezbere bilmiyorum.
Bilme.
<laughs> Söylüyordum.
Sus ol.
Neyle başlasın?
Ya havle, evet. Evet, çok iyi oldu arkadaşlar. Kek yapıyoruz. <laughs> Oldu şimdi, evet. Bakın görüyor musunuz? Ben yaptım. Biri şey yazmış. Muzaffer'in yorumlarına baktım. Demiş ki biri kuzeninle video, benimle video istedim.
Sen istediğin için geliyor.
Evet. O yüzden şimdi gidin videoyu beğenin, abone olup gelin. Şimdi bunu yağlayacağım. Ondan sonra Muzo bunu dökecek.
Tamam.
Hemen.
Şöyle fırınladık arkadaşlarım. Gelin siz de yiyin.
Evet arkadaşlar, şimdi bu kek gördüğünüz gibi çok güzel bir hal almış. Hadi öpüyorum.
Irmak'ın eseri.
Tabii lan. Evet arkadaşlar, bir gün sonradan gün o.
Dün Irmak bizde kaldı ve videoyu biz kapatamadık. Irmak hani şey gitmişti ya.
Evet, işim çıkmıştı.
Gittiğini söyledik mi hatırlamıyorum ama Irmak tam keki pişirirken gitti. Ve sonra geri geldik ama gece gece videoyu çekmek istemedik. Şimdi biz imanlı olmaya gidiyoruz.
Amin yapmaya gidiyoruz, dua etmeye. Şimdi evet, kek yiyeyim.
Ama dedik sonra gezeceğiz bu arada. Önce iman sonra gezme.
Evet. Bu arada bir şey değil mi?
<laughs> Kek
Çok iyi.
ama kuru. Bir de sütü fazla döktüm iddia edin.
Kendim yaptım diye demiyorum ama çok güzel.
Ben de yaptım. Beraber yaptık ama.
Kek yapmamı kim istiyorsa yazsın yoruma, yapayım ona kendi ellerimle.
Neyse. Kanalıma abone olmayı, likelayıp yorum bırakmayı unutmayın. Bu arada bana artık yeme demeye haklısınız. Her videomda yemek yiyorum.
Olabilir.
Yorum yazmayı unutmayın. Bizden beklediğiniz tarifler varsa yazabilirsiniz. Hepinizi çok öpüyorum.
Öpüyorum aşk haberler. Dikkat edin kendinize. Görüşürüz hocam.